Lozan Antlaşması'nı şöyle tanımlayabiliriz. Aslında atamızın bir sözü var. Ben hemen onunla bir giriş yapmak isterim. Mustafa Kemal Atatürk şöyle diyor. Bu anlaşma Türk ulusunu, Türk ulusuna karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığı sanılmış büyük bir yok etme girişiminin yıkılışını bildirir bir belgedir. Atamızın tanımlaması bu. Evet, yani bu tanımlama önemlidir. Lozan Antlaşması bir barış antlaşmasıdır. Bir taraftan Birinci Dünya Savaşı'nı bitirir. Bir taraftan ise Türk İstiklal Savaşı'nın sonunda ki zaferi simgeler. Yani bir taraftan bir savaşı bitirir, bir taraftan diğer savaşı bitirirken aynı zamanda zaferi simgeleyen bir anlaşmadır. Tabii Türkiye dahil 12 ülke bunun imzacısı arasındadır. Lozan imzacıları arasındadır. Birinci Dünya Savaşı'nın galipleri vardır. Türkiye'nin İstiklal Savaşı'nda verdiği hasımları vardır bunun arasında. Karadeniz'de boğazlar nedeniyle çıkarları olan ülkeler vardır. İşte Sovyetler Birliği gibi ya da Yugoslavya gibi ve aynı zamanda Portekiz ve Belçika gibi, bu da ilginçtir. Portekiz ve Belçika da vardır imzacılar arasında. Bunlar ise Osmanlı'ya verdikleri borçtan dolayı, çünkü Birinci Dünya Savaşı'nı da bitiriyor ve Osmanlı'yı da bu arada tarihe karıştırıyor bu. Tarihe gönderiyor. Onun için işte Belçika ve Portekiz gibi ülkeler de bunun içerisinde yer almıştır. Dolayısıyla tüm bunları yapan yine Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran aslında. Yani onun kurucu anlaşmalarından biridir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti de aslında, Türkiye Cumhuriyeti ilanı Lozan'dan sonra olmuştur yani. Lozan'dan önce Türk Devleti vardır. Ama henüz ilan edilmemiştir. Çünkü neden? 24 Temmuz'da Lozan imzalanmıştır ve Türkiye Cumhuriyeti de 29 Ekim 1923'te ilan edilmiştir. Ya bu anlamıyla zaman aralığında bakarsak tam bir kurucu anlaşmadır. Bu açıdan da önemi de çok büyüktür 100. yılda. Lozan Antlaşması'nda tabii Atatürk'ün tercihlerine göre, Mustafa Kemal Atatürk'ün tercihlerine göre yapıldı. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk bir taraftan çok güvendiği, kararlı olabilecek, cesaretli olabilecek ve işte bir askeri zaferi siyasi bir zaferle, diplomatik bir zaferle taçlandırabilecek ve devam ettirebilecek çok güvendiği bir insan heyet başkanı olsun ve heyette yer alsın istiyordu. O zamanki Dışişleri Bakanı başka birisiydi ama o İsmet İnönü'yü istiyordu. Yakın silah arkadaşı ve işte cephelerde beraber savaşmış olduğu en çok güvendiği insan ve o dönem İsmet Paşa Dışişleri Bakanı olarak atandı önce. Sonra da onun başkanlığında bir heyet Rıza Nur, Sağlık Bakanı, Hasan Saka, Ekonomi Bakanı, eski Ekonomi Bakanı, onların yer aldığı bir heyet kuruldu. Tabii heyetin içerisinde 40'a yakın danışman, geniş bir sekreterya, Uzmanlar, bunlar da oluştu. Bunlar da vardı, yaverler de vardı. Yani 40 kişiye yakın bir heyetle oluşturuldu bu. Bunu o zamanki heyeti vekiliye, yani Bakanlar Kurulu seçti, görevlendirdi. Ama bu da Atatürk'ün isteğiyle meclisin onayına sunuldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi de onayladı bunu. Ve o arada tartışmalar da oldu tabii yani. Atatürk'ün gitmesini isteyenler de vardı. Ama Atatürk tabii devlet başkanı statüsünde olarak oraya gelecek diğer ülkelerin heyetleri, Dışişleri Bakanları ya da Dışişleri Bakanlığı görevlendirdiği kişilerdi. Dolayısıyla bu diplomatik mütekabiliyeti kolladı ve ona uygun olarak da işte Dışişleri Bakanı atamasıyla İsmet İnönü ve onun başkanlığındaki heyeti gönderdi. Ona tabii talimatlar da verildi. Genel olarak verilen talimat Misak-ı Milli ilkeleri üzerineydi. Malum Misak-ı Milli 1920 tarihinde, 28 Ocak 1920'de son Osmanlı Meclisi'nde kabul edilmişti. Oradaki genel ilkelere verildi. Ama iki tane kırmızı çizgi diyebileceğimiz çizgisi vardı yani birisi. Bunlardan birisi Boğazlardı. Boğazlarda hiçbir şey kabul edilemezdi. Belki bir üçüncüsünden de bahsedebiliriz. Bir şeyi doğuda bir Ermeni yurdu, Ermeni vatanı, yani Ermenistan gibi bir devlet hiçbir şekilde kabul edilmeyecekti. Ve diğer bir üçüncüsü ise kapitülasyonlar. Yani verilen ekonomik ayrıcalıklar diğer ülkelere verilmiş olan, onların da hiçbir şekilde devamı yapılamazdı. Neden? Bir tanesi siyasi bağımsızlık için geçerli, bir diğeri ekonomik bağımsızlık için geçerli. Dolayısıyla her ikisini birden düşündüğümüz zaman biz temel olarak Türkiye'nin tam bağımsızlığı için geçerli bu. Yani Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün kafasındaki, beynindeki, duygusu, kalbindeki şey her zaman tam bağımsız Türkiye'ydi. Yani ekonomik, siyasi, toprak bütünlüğüyle tam bağımsız Türkiye'ydi. Buydu, böyle oluştu yani heyet. Lozan Antlaşması tabii çok büyük bir külliyatı tutuyor. Yani şöyle bir baktığımız zaman anlaşmaya, ya 300 sayfaya, belki 300 sayfadan çok daha büyük bir külliyat oluşturuyor bu. Kendi içerisinde 143 tane yaklaşık maddesi var. Değişik senetler var ayrıca. Lozan, ya Barış Antlaşması'yla beraber imzalanmış olan çok çeşitli senetler de var. Ufak ufak sözleşmeler, protokoller diyebiliriz. Bu 17 tane. Lozan'la beraber 18 tane yapıyor bunlar. Tabii Lozan sadece anlaşma da değil bu arada. Lozan'ın öncesi var. Yani konferansa gitmeden önceki süreç var. O da bir diplomatik süreç. O da zorlu bir süreç yani. Örnek bir tanesinden bahsedelim. Tabii İtilaf Devletleri temel olarak Birinci Dünya Savaşı'nın galipleri konferansı düzenleyip çağrıda bulunuyorlar. Çağrıda bulunurken ana çağrıyı Osmanlı hükümetine gönderiyorlar. O zaman daha saltanat duruyor. Oraya gönderiyorlar yani. O arada Ankara hükümetine de, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine de çağrı gönderiyorlar. Ve Osmanlı hükümeti, yani saray buna sahipleniyor.
Ve şeye de bir telgraf çekiyor Ankara hükümetine. Ya siz de bir hazırlık yapsanız iyi olur gibi yani. Tabii bu itilaf devletlerinin aslında basit bir hilesi. Yani Osmanlı ile hala yürütmek. Hani Sevr'e imza attırdıkları, Mondros'a imza attırdıkları Osmanlı ile Lozan'ı yürütmek. Yani bu İstiklal Savaşı'nı kim yürüttü? Mustafa Kemal ve Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti. Tabii zaten Mustafa Kemal bir süredir saltanatı kaldırmayı düşünüyor. İşte Lozan öncesinde 2 Kasım'da, Lozan 13 Kasım'da toplanacak. 2 Kasım 1922'de saltanat kaldırılıyor. Hilafet ve saltanat birbirinden ayrılıp saltanat kaldırılıyor yani ve işte Cumhuriyete giden sürecinde önü açılıyor. Ya Atatürk için hiçbir şey tesadüfen değil, anlık değil. Zaten planı var. Zaten bununla ilgili yürüyen bir plan var. Yani zaten saltanat kaldırılacak. O an sadece uygun fırsat oluşturuyor. İşte Lozan'a giden süreç bunlar. Lozan sadece barış anlaşması değil yani. Ona giden süreç içerisindeki siyaset var. Ona giden süreç içerisinde atılan adımlar var, yapılan devrimler var. Yani Türkiye Kurtuluş Savaşı ile beraber zaten kurulmaya, çağdaş bir ülke olmaya, bir cumhuriyet olma yolunda zaten giriyor. Lozan süreciyle bunun örtüşen kısımları da var. Onlar da yapılıyor. İşte buradan başlayan ve devam eden çok ağır bir süreç var. Tabii Türkiye o dönemde ya diplomasi olarak çok gelişmiş bir ülke de değil. Yani Dışişleri Bakanlığı çok zengin, çok uzmanlarla dolu bir ülke de değil yani. Osmanlı'dan alabildikleriyle, kalabildikleriyle, Osmanlı diplomasisi de yani son dönemlerde zaten hırpalanmış bir diplomasi. Dolayısıyla Türkiye işte 12 ülkenin karşısına çıkıyor Lozan'da. Çok çetin diplomatik temaslar, muharebe, çatışma demeyelim ama görüşmeler, müzakereler geçiyor. Tabii ki bunların çoğunun içerisinde hileler var. Özellikle İngilizlerin, özellikle Fransızların, özellikle İtalyanların yürütmüş olduğu diplomasi hileleri yani. Ve İsmet İnönü bütün bunlara heyet başkanı olarak heyetiyle beraber zamanında görerek tepki gösteriyor. Önlem alıyor ve kararlılığıyla, cesaretiyle ve öngörüsüyle aslında Lozan'dan başarıyla çıkabiliyor. Ve Lozan görüşmeler aslında bir noktaya geldiği zaman, örneğin 4 Şubat'ta kesiliyor. Ya bir süre devam ediyor ama 4 Şubat'ta kesiliyor. Neden? Çünkü o tarihte İngiltere diğerleriyle beraber bir taslak hazırlıyorlar ve İsmet İnönü'ye getiriyorlar heyet başkanı olarak. Ya bunu imzalarsın veya bu iş biter noktasına getiriyorlar yani. Ve ertesi sabah da onun imzalayacağı yönünde her birinin bir şeyi var. Artık bu konferans bitti gibi. O yüzden İsmet İnönü giriyor, silindir şapkasıyla beraber salona giriyor. Şapkasını çıkarıp selamlıyor. Hiç kimseye bir şey söylemiyor. Heyetiyle beraber salonu terk ediyor ve konferans kesiliyor.
Ve konferans Nisan'a kadar kesiliyor ve Nisan'da tekrar başlıyor. Bu sefer Türkiye'nin gönderdiği bir taslak var. O taslağa itilaf devletleri uymak zorunda kalıyorlar ve onunla beraber Türkiye'nin isteklerinin büyük bir çoğunluğu, büyük bir şey, tamamı değil belki ama büyük bir çoğunluğu kabul ediliyor ve anlaşma hükümlerinin içerisine giriyor. Tabii bu o külliyatın içerisinde çok önemli maddeler var. Yani burada sadece çok önemli kısımları sayılabilir bunların. Yani öncelikle birincisi sınırlar tabii yani. Lozan'da düzenlenen, zaten Lozan'da 3 tane komisyon kuruluyor ve o komisyonların da başkanı, birinin başkanı İngilizler, birinin başkanı Fransızlar, birinin başkanı da İtalyanlar oluyor. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'nın hala galipleri. Tabii İsmet İnönü buna da itiraz ediyor ama tabii çoğunluğun kararı gereği çok başarılı olamıyor. Yani komisyonların bir tanesini almak istiyor. Ama komisyonlara üye verilmesi konusunda ve eşit davranılması, yani eşit müzakere, eşitlerin müzakeresi olması konusunda ısrarla, cesaretle, kararlılıkla istediklerinin bir kısmını kabul ettiriyor orada. Tabii sınırlar konusunda birçoğu daha önce zaten sınırlar çözüldüğü için, sınırlarla ilgili kararlar verildiği için onlar tekrar ediliyor. Örneğin Bulgaristan'dan başlarsak, Bulgaristan sınırı zaten 1913'te İstanbul Antlaşması'yla çizilmiş olan hal, o haliyle kabul ediliyor. Hemen Yunanistan'da gitmeden onu yaparsak, Türkiye Yunanistan'dan savaş tazminatı istiyor. Savaş tazminatının karşılığı olarak Karaağaç bölgesini alıyor. Genel sınır Meriç ama Karaağaç, Meriç sınırından Yunanistan'a bir girinti yapıyor. O Karaağaç bölgesini alıyor. Çünkü Karaağaç bölgesinin çoğunluğu da Türk, hemen hemen tamamı Türk. O bölgeyi Yunanistan'dan alıyor. Yunanistan ve Bulgaristan sınırı böyle. Sovyetler Birliği ile zaten doğuda, yani güneydoğumuzda bizim, kuzeydoğumuzda düzeltiyorum. Oradaki sınır, yani Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan sınırı daha önce 1921'de Moskova ve Kars Antlaşmalarıyla çizilmiş olan sınır. O sınır olduğu gibi kabul ediliyor. İran sınırına doğru gidersek o tabi 1639'da Kasr-ı Şirin'de yapılmış, değişmemiş bir sınır. O sınır olduğu gibi kabul ediliyor. Irak sınırı çözülemiyor. Lozan'da çözülemiyor. Musul ve Kerkük sorunundan dolayı Türkiye bu Misak-ı Milli'de olduğu için İsmet Paşa, Atatürk ısrar ediyorlar bunun Türkiye sınırları içerisinde olması gerektiği. Ama hem İngilizler hem diğer konferansa katılanlar bunu kabul etmiyor. Ve daha sonra Milletler Meclisi kararına bırakılıyor bu. O kararla 1926'da çözülüyor. Maalesef oraları kaybediyoruz tabii. Suriye sınırına geldiğimiz zaman Hatay hariç sınır çözülüyor. Şu anki sınırı çiziliyor. Hatay ile ilgili de tabii Türkiye'nin isteği doğrultusunda bir madde de konuluyor onun içerisinde. Zaten o madde paralelinde 1939'da Hatay şu anki sınırlarımızın içerisine giriliyor. Sınırlarla ilgili yapılan genel düzenleme bu. Boğazlar Komisyonu var tabii. Boğazlarla ilgili o Daha önce Mondros'ta yapılmış olan ve Sevr Antlaşması ile yapılmış olan sınırlamaların önemli bir kısmı kaldırılıyor ki bunu Montreux'de de ifade ettik. Bir kısmı kaldırılıyor ama hala Boğazlarla ilgili iki tane konu var. Bir komisyon var. Türkiye Başkanı onun. Komisyon yürütüyor Boğazları. İkincisi Boğazların her iki yakasında askersizleştirilmiş bir bölge var. Türkiye asker sokamıyor oraya. Bunlar ise daha sonra Montreux'de düzelecek tabii. Yani diğer önemli bir konu, diğer önemli bir madde kapitülasyonlar. Kapitülasyonlar ise tamamen kaldırılıyor. Yani kapitülasyonlar artık hiçbirisi kalmıyor. Yani diğer ülkelere verilmiş olan, Osmanlı döneminde verilmiş olan ekonomik ayrıcalıklar bunlar. Bu ayrıcalıkların tamamı kaldırılıyor. Duyun-u Umumiye, yani Borçlar İdaresi, Osmanlı Borçlar İdaresi, 1881'de kurulmuş olan uluslararası idare bu. Avrupa borç veren ülkelerin idaresi. Osmanlı hazinesini bunlar idare ediyordu. O hazine, o idare, yani Duyun-u Umumiye, o feshediliyor, kaldırılıyor. Osmanlı borçları ise Osmanlı'da ayrılmış ülkelere eşit olarak, daha doğrusu ağırlıkları ölçüsünde paylaştırılıyor. Türkiye'ye 1912'ye kadar olan borçlarının %62'si, 1912'den sonra olan Osmanlı borçlarının da %77'si kalıyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'nın bu borçlarını tarihin bir mirası olarak hiç şey yapmadan hepsini taksit taksit taksitlendiriliyor bunlar. Ödüyor ve 1954'te kapatıyor. Yani tabii diğer önemli bir konu ne? Azınlıklar konusu var. Türkiye'de yaşayan gayrimüslimlerin hepsi Türk vatandaşı olarak hakları dile getiriliyor ki insan hakları bunlar. İnsan hakları olarak ifade ediliyor bunlar. Ama tüm bunlar konuşulurken önemli bir konu var. Azınlık okulları ya da başka okullar hepsi milli eğitim sisteminin içerisine bağlanıyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin birliği için, Türk halkının, Türk milleti duygusunu yaratmak için önemli bir konu. Azınlık da olsa ülkenin içerisinde, gayrimüslim de olsa tamam okulları olacak ama milli eğitim sistemi içerisinde olacak. Kendi müfredatları, kendi tarzları, kendi yaklaşımları, kendi ideolojilerine göre eğitim yapamayacaklar. Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim modeline göre yapacaklar. Bir de bu anlaşma var ve bunlar Lozan'ın çok önemli diyebileceğiniz maddeleri. Tabii ki bunun dışında da maddeleri var. Anlaşmanın önemini de şöyle ifade etmek mümkün. Bu anlaşma Türkiye Cumhuriyeti'nin, ifade edelim tekrar, kurucu anlaşması. Türkiye Devleti vardı. Malum devletler uluslararası sistemde tanımayla var olurlar. Yani uluslararası tanımayla var olurlar. Bu anlaşma işte Avrupa ülkelerinin büyük bir kısmı, işte Sovyetler Birliği. Sovyetler Birliği içerisinde 15 ülke olduğunu düşünmek gerekiyor. Tek başına Sovyetler Birliği ama 15 ülke var bunun içerisinde. Sovyetler Birliği dağıldığı zaman Rusya Federasyonu dahil 15 ülke çıktı. Yani Litvanya, efendim işte Ukrayna, Gürcistan, Azerbaycan, bunların hepsi Sovyetler Birliği yani. Dolayısıyla 15 ülke var orada. Yugoslavya örneğin imzacı, Yugoslavya'nın içerisinde 7 ülke var. Yani Yugoslavya dağıldı, şu anda 7 ülke var. Dolayısıyla bu anlaşmada nereden baksanız 30-40'a yakın ülke var.
Yani dolayısıyla bu uluslararası tanıma demek zaten anlaşmayla Türkiye Devleti tanınıyor. Bunun için diyoruz zaten kurucu anlaşmadır bu. Yani Lozan bir kurucu anlaşmasıdır. Hatta ne diyoruz bunun için? Türkiye Cumhuriyeti'nin mührüdür. Mühürdür yani bu. Ya bu Cumhuriyeti kuran, onun sınırlarını garanti eden, onun ekonomisinin bağımsızlığını garanti eden, onun toprak bütünlüğünü garanti eden önemli bir anlaşmadır bu haliyle. En önemli kısımları burada yatar. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş dünyaya aynı zamanda irtibatlayan bir anlaşma olmuştur. Türkiye bununla aslında uluslararası yönelimini zaten Osmanlı zamanından belli etmişti. Bununla beraber bunu netleştirmiştir. Türkiye çağdaş Batı'nın, çağdaş dünyanın bir parçasıdır. Başka taraflarda macera araması kapatılmıştır Türkiye'nin. Türkiye tamamen kendini çağdaş dünyayla eşit görmüştür. Onun eşit bir üyesi olarak görmüştür. Bunu ben en önemli kısmı olarak görüyorum. Yani Türkiye'de yaratmış olduğu, Türkiye'ye getirmiş olduğu da en büyük değer olarak görüyorum. Bunlar önemli. Belki bunlara şöyle biraz daha ayrıntılı değinmek gerekiyor. Ben de şöyle aldığım notlarıma bir bakayım. Onun içerisinde söyleyeyim. Evet, yani bunlardan bir tanesi Lozan 100 yıl için yapıldı. Dolayısıyla 2023'te yani bu yıl kendiliğinden hani birinci yüzyılımız tamamlanıp da ikinci yüzyıl başladı mı kendiliğinden bitiyor bu. Türk yüzyılı başladı mı Lozan'la bitiyor. Böyle bir şey yok tabii. Lozan'ın hiçbir maddesinde işte geçerlilik süresini belirten bir şey yok. Zaten Lozan bir ittifak anlaşması değil, bir ticaret anlaşması değil yani. Lozan savaşları bitiren ve bir zaferi taçlandıran bir anlaşma. Yani bunun daimi olması gerekiyor zaten. Yani savaşı bitiren bir anlaşma 20 yıl diyemezsiniz yani buna. Savaş bitiyor yani. Barış anlaşması yani. Lozan Barış Anlaşması. Dolayısıyla öyle bir süre falan hiçbir tarafında, hiçbir maddesinde yani 300 sayfada hiçbir tarafta yok. Hiçbir konferans metninde yok. Hiçbir tartışmada yok. Bu tam bir bilimsel terim olarak da kullanıyorum. Bunu safsata. Yani felsefi olarak da söylenebilecek olan safsata yani konuşulan. Diğer bir konu Lozan'ın gizli maddeleri var. Yine Lozan'ı okuduğumuz zaman bütün külliyatı hiçbir tarafında gizli bir madde yok. Bir de şöyle, bu kadar ülke imza attıysa buna, bu kadar ülke konferansta yer aldıysa işte 30'dan fazla ülke yani bunlar. Bugünkü sayıyla 30'dan fazla ülke. Yani gizli olan bir şey 100 yıl kalabilir miydi? Hadi maddelere yazılmadı. Gizli madde var. Olabilir miydi böyle bir şey? Yani mutlaka dökülebilirdi, mutlaka bilinirdi. Şöyle bir gizli maddesi var. Dolayısıyla böyle bir şey de yok. Bazen de şey konuşuluyor işte. Lozan'da öyle gizli maddeler var ki Türkiye'nin yeraltı kaynaklarını kullanamıyoruz. Çıkaramıyoruz. Öyle bir gizli madde var. Türkiye'deki işte madenler, petrol çıkarılmayacak diye. Oysa Lozan'dan sonra işte tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti ile beraber işte Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı kuruldu. Maden Teknik Arama kuruldu. Etibank oluşturuldu ve bütün bunlar maden de aradılar, petrol de çıkardılar. Var olan bütün petrolümüz çıkıyor. Hiçbir şey yok. Karadeniz'de gazımız da var en son.
Onlar da çıkıyor. Yani böyle bir ne gizli madde var ne de bir şeyi sınırlıyor. Tabii başka bir konu var. Safsata diyelim buna da. Adalar Lozan'da kaybedildi. Bu da yani safsata ve tam da bir yalan yani bu. Adalar Lozan'da kaybedilmedi. Adalar Osmanlı döneminde 1912 Trablusgarp Harbi ile büyük kısmı İtalyanlara kaybedildi. 1912-1913 Balkan hezimetleriyle, savaşlarıyla kaybedildi. Yunanistan'a kaybedildi. Birinci Dünya Savaşı'ndaki hezimetle, yenilgiyle beraber kaybedildi. 1918'de Osmanlı Mondros Mütarekesi'ni imzaladığı zaman Osmanlı'nın kontrolünde hiçbir ada yoktu zaten Ege'de. Ve o adaların hiçbirinde asker de yoktu yani. Türk askeri de yoktu. Osmanlı 1918'de yıkılırken ve Mondros Mütarekesi'yle kendi yok oluşuna imza atarken Cumhuriyet Hareketi'ne, Kuvayi Milliye Hareketi'ne devrettiği miras adasız bir ülkeydi yani. Bunlar Lozan'da kaybedilmedi. Bunların bir kısmı Lozan'da geri alındı. Boğaz'a yakın adalar geri alındı. Ve Türkiye karasularına, Türkiye kıyılarına 3 mil içerisinde olan adalar da alındı. Ve diğerlerinde haklar iddia edildi. İşte karasularındaki Yunanistan'a konulan çekinceler, sınırlamalar gibi haklar da iddia edildi yani böyle. Dolayısıyla Lozan'da kaybedilmiş olan hiçbir ada yok. Aksine daha önce hemen hemen tamamı kaybedilmiş olan adalar. Yine bir konu var. İşte Batum, Hatay, Batı Trakya ve Musul Lozan'da kaybedildi. Aynı şekilde bunların hiçbirisi Lozan'da kaybedilmedi. Örneğin Batum Lozan'da hiç konuşulmadı bile yani. Çünkü bu 1921 Moskova Antlaşması'yla zaten kararlaştırılmıştı Sovyetler Birliği'yle de. Yani biz bazı yerleri alırken Batum'da şeye kalmıştı. Diplomasinin sonucu olarak da 1921'de verilmişti. Lozan'da bu iş konuşulmadı yani. Gürcistan'a kalmıştı. Hatay 1921'de Fransızlarla yapılan, yani Fransa işgali sonlandırıp geri çekilirken, Suriye sınırını büyük ölçüde tanırken Hatay ile ilgili bir çekince koydu. Biz de o çekinceyi o dönemde bize avantaj sağlayacağı için kabul ettik. Keza 1939'da Hatay anavatana katıldı yani böyle. Batı Trakya ile ilgili düzenlemelerin hepsi Balkan Savaşları sonucu. Balkan Savaşları Türk tarihinde çok önemli yenilgilerden biridir. Osmanlı tarihinde çok önemli yenilgidir. Çünkü Balkan Savaşları'nda Osmanlı orduları dağılmış ve Yunanlılar, Bulgarlar, Ruslar onların desteğiyle beraber İstanbul'a girmişlerdir. İstanbul Antlaşması'yla sonuçlanmıştır. Nerede yapıldı biliyor musunuz anlaşma? Hatırlayabiliriz belki şöyle düşündüğüm zaman Yeşilköy'de yapıldı. Yeşilköy Antlaşması'dır yani. Yani Yeşilköy'e kadar Bulgar orduları gelmiş yani. Öyle ağır bir yenilgidir yani bu. O yenilgiyle beraber kaybedilmiştir yani bütün bunlar. Musul da zaten Birinci Dünya Savaşı sırasında İngilizler tarafından işgal edilmişti yani.
Dolayısıyla Mondros'ta verilmişti, Sevr Antlaşması'yla kabul edilmişti bunların Türkiye'den, Osmanlı'dan ayrıldığı ve Irak'a verildiği, İngilizlere bırakıldığı. Bunun için Lozan'da çok uğraşıldı, çok mücadele edildi. Zaten Lozan'da bu karar verilmedi bunun için yani onun için. Ama 1926'da Milletler Cemiyeti'nin kararıyla ve o dönemde bu arada çıkan isyanlarla örneğin, Şeyh Said isyanıyla yani gerici yobaz isyanlarla beraber de Türkiye Cumhuriyeti'nin gücü zayıfladı ve kaybedildi maalesef. ABD Lozan'ı onamayı reddetti. Onun için bunun bir şeyi uluslararası geçerliliği yoktur gibi bir konu da var. Şimdi ABD şeye katıldı ama gözlemciydi yani. Taraf olarak katılmadı. İmzacı değil. Gözlemci orada sadece. Gözlemci olduğu yerde zaten anlaşmayı imzalaması beklenemez. Dolayısıyla burada da öyle bir şey vardı yani. Dolayısıyla bugünkü şeyle sorumuza da geldik. Lozan Antlaşması ile ilgili. Cumhuriyet'in 100. yılında, Lozan'ın 100. yılında kutluyoruz, anıyoruz. Önemli kritik noktaları hatırladık. Cumhuriyetimiz mutlaka bir 100 yıl, yüzyıllar daha devam edecektir. Lozan da onunla beraber yüzyıllar daha devam edecektir diye değerlendiriyorum ve saygılar sunuyorum.